Milyonlarca tişörtte görülen bu simge bir zamanlar kurşuna dizilen bir adamdı ve onu öldürenler kimliğini doğrulamak için ellerini kesip başka bir ülkeye göndermek zorunda kaldılar. Ernesto Che Guevara dünyaca ünlü Arjantinli devrimcidir. Ancak yapacakları ile bölgesel kalmayacak ve dünyanın önde gelen sembol isimlerinden birine dönüşecekti. Kendisi doktordu fakat ünlü devrimci, bazıları için kahraman, bazı çevrelerce katil olarak bile görüldü. Yakın tarihe damgasını vurmuş kişilerden biridir. bin dokuz yüz yirmi sekizde orta sınıf bir ailenin oğlu olarak doğdu. Che Guevara'nın soyu İspanya'nın ünlü Bask bölgesine dayanmaktadır. Che Guevara, Arjantin'de Buenos Aires Üniversitesi'nde tıp okudu ve bin dokuz yüz elli üç yılında mezun oldu. Öğrencilik yıllarında bin dokuz yüz elli bir ve bin dokuz yüz elli iki yıllarında Alberto Granado ile birlikte Güney Amerika'yı motosikletle dolaştı. Bu yolculuk sırasında Che Guevara'nın dünyaya bakışı değişti. Maden işçileri, hastalıkla boğuşan köylüler ve diğer toplumsal adaletsizliklerle karşılaştı. Bu deneyim onun devrimci ideallerini güçlendirdi. Gezdiği bölgelerdeki yoksulluk ve eşitsizliği gördükten sonra Güney Amerika'nın sorunlarının çözümünün devrim olduğuna karar kılmıştı. Che Guevara ilk olarak bin dokuz yüz elli üç yılında Guatemala'ya gelerek burada devrimci hareketlere katılsa da C I A destekli darbe ile hükümetin değiştiğini görünce Latin Amerika'da A B D'nin emperyalist bir güç olduğu düşüncesi onda kesinleşmiş oldu. Meksika'da bin dokuz yüz elli dörtte Castro ile tanışınca Kübalı liderin diktatör Batista ile yaptığı mücadeleye katıldı. Bu ikili Küba devriminde başarılı oldu. Amerika Birleşik Devletleri'nin burnunun dibinde ve arka bahçesi olarak gördüğü Küba'da Amerikan yanlısı diktatör Batista'nın komünist devrimciler tarafından indirilip ülkenin rejiminin değişmesi dünyada sükse yaptı ve artık Castro ve Che Guevara benzer hareketlerin sembolü olacaktı. Fidel Castro ile birlikte Küba'yı Amerika'dan temizleyip komünist rejim kuran Che Guevara, önce Küba Ulusal Bankası'nın başkanı ardından Küba Sanayi Bakanı oldu. Küba'da toprakların köylülere dağıtılmasında ve sanayinin millileştirilmesinde önemli rol oynamıştır. Küba devleti adına dünyayı gezmeye başlayarak Cemal Abdülnasır ve Tito gibi pek çok liderle bir araya geldi. Karizmasıyla birlikte popülaritesi de artıyordu. Kurdukları komünist rejimin beraberinde yaptıkları devrim ile kısa zamanda dağlarda yaptığı hesapların çarşıda uymadığını görmüştür. Bir yandan Amerikan ambargosu, diğer yandan başarısız olan reformlar Küba'yı sıkıntıya sokmuştur. Che Guevara ve diğer Kübalı liderlerin arası bu durumdan dolayı bozulmuş, zaten siyasetten ve resmiyetin dünyasından sıkılan Che, aktif devrimcilik günlerini özlediğini sık sık dile getirmeye başlamıştı. Başka ülkelerdeki devrimci hareketlere destek vermek istediğini söylediği bu günlerden birinde Fidel Castro Arjantinli yoldaşının alıp başını gittiğini açıklar. Castro ve Che Guevara'nın ideolojik anlaşmazlığa düştüğü ve aralarının açıldığı iddia edilse de aksi net bir şekilde kanıtlanmamıştır. Ernesto Che Guevara Çin komünizmine inanırken Fidel Castro Sovyetler Birliği yanlısıydı.
Özellikle Küba füze krizi ardından Ernesto Che Guevara, Sovyetler lideri Kruşçev'in fazla taviz verdiğini öne sürerek Rusları suçlamış ve ayrılığın sebebi buna dayandırılmıştır. Che Guevara sadece Küba'da kalmakla yetinmedi, devrimin Latin Amerika'nın ötesinde de yayılması gerektiğine inanıyordu. Bu nedenle ilk olarak Afrika'da Kongo'ya gitti. Che Guevara, Kongo'da birkaç ay kalıp gerilla savaşı veren isyancı güçlere yardım etti ve eğitti. Ancak çabaları boşa çıkınca gizlice Küba'ya dönmüş ve ardından Bolivya'ya geçmiştir. Kongo'daki günlerini hayatının en büyük başarısızlığı olarak nitelendiren Che Guevara, sebeplerini günlüklerinde sıralamıştır. Che Guevara, Bolivya'da hükümete karşı mücadele veren isyancıların safına katılmıştı. Amerikalılar zaten sevmediği komünist isyancıların üstüne Che Guevara'nın gerillaları desteklediğini duyunca Bolivya hükümetine inanılmaz yardım yaptı. Che Guevara dokuz Kasım bin dokuz yüz altmış yedide Bolivya ordusu tarafından öldürüldü. İlk etapta cesedi gizli bir yere gömülür. Che Guevara'nın öldürülmesine tanık olanlar, onun Bolivya ordusu tarafından yargısız bir şekilde infaz edildiğini öne sürmüşlerdir. Ölümünden yıllar sonra kemikleri bulundu ve bin dokuz yüz doksan yedide Küba'ya getirilerek Santa Clara'da bir mozoleye gömüldü. Che Guevara'yı yakın tarihin en önemli simalarından biri olmasını sağlayan faktörlerden biri de foto muhabiri Alberto Korda tarafından bir anma töreninde çekilen bu fotoğrafı olmuştur. Che Guevara fotoğrafı tişörtlerden dövmelere, şapkalardan posterlere, hatta bikinilere kadar kullanılmadığı yer kalmamıştır. İronik bir şekilde Che Guevara'nın nefret ettiği tüketim kültürüne fotoğrafı ile hizmet etmiştir. Popüler bir insana dönüşen fotoğrafını çeken ve fotoğrafın alakasız ürünler üzerine basılmasını istemeyen Korda, iki bin yılında ünlü bir Rus içki markasına dava açmış ve kazandığı elli bin dolarlık tazminatı Küba sağlık sistemine bağışlamıştır. Küba devriminin ardından Che Guevara, La Cabaña zindanlarının komutanlarından biri olarak görev aldı. Bu dönemde Batista rejiminden kalma kişilere yönelik yargılamalar ve infazlar yapıldı. Che Guevara bu infazların bazılarını onayladı ya da yönetti. Bu dönemi hala onun hem destekçileri hem de karşıtları için tartışmalı bir noktadır. Che Guevara doktorluk yaptığı yıllarda özellikle cüzzam üzerine kafa yormuş, İki kere evlenmiş, beş çocuk babasıdır. Küba'dan ayrılıp sırra kadem bastığı yıllar büyük tartışma konusu olmuştur. Ana dili İspanyolcanın yanı sıra Fransızcayı da akıcı konuşmaktaydı. İnfazından sonra iki eli kesilmiş, parmak izi doğrulaması için Arjantin'e gönderilmiştir. Tarihe Küba için verdiği mücadeleyle geçse de hiçbir zaman Küba vatandaşı olmamıştır. Arjantin'deki konuşma tarzında sıkça kullanılan Che kelimesini arkadaşları arasındaki söyleyişine ve sohbetlerindeki üslubuna dair bir alışkanlık nedeniyle bu lakap verilmiştir. Anavatanı Arjantin'de Maradona'dan sonra en popüler isimdir.